Canlarım selam, hepiniz V I P Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. elli günde T Y T Fizik kampımızın soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. altıncı güne geldik. altıncı günün ödevlerini bugün çözeceğiz. Test yedi ve test sekiz Ö S Y M tarzında inanılmaz güzel sorular çözeceğiz. Benim senden tek bir ricam var. Çözemediğin sorunun cevabını hemen izleme, çözümünü hemen izleme. Önce birkaç kez kendin dene, yapamadığında da çözümünü izlerken şuna dikkat ederek izle. Ben nereyi kaçırdığım için yanlış yapmışım? Öğretmenim nereyi önemsediği için doğru yaptı? Yani bu analizi yaparak izlersen çözümlerden inanılmaz verim alırsın. Bugün sesim normalden biraz kalın. Lütfen idare et çünkü bazen böyle ses problemleri yaşayabiliyorum. Hadi bakalım ilk sorumuz yüksek bir enerjiyle gelsin bakalım. Aşağıda günlük hayatta karşılaşılabilecek bazı olaylar verilmiştir. Buna göre verilen olaylardan hangilerinde kılcallık etkisi söz konusudur? Kılcallık olayı neydi? Adezyon ve kohezyon kuvvetlerinin etkisinde kılcal borularda sıvıların yükselmesi ya da alçalması olayına kılcallık diyorduk. Eğer adezyon kohezyona göre daha etkili ise sıvı yükseliyordu. Eğer kohezyon adezyona göre daha etkili ise sıvı alçalıyordu. Mesela suyun içerisine incecik bir boru bıraktığımızda su o boruda yükseliyordu. Çünkü adezyon kohezyondan daha etkiliydi. Ya da civanın içerisine ince bir boru bıraktığımızda civanın o boruda alçaldığını görüyoruz. Demek ki orada da kohezyon adezyona göre daha etkili oluyor. Şimdi birinci yargı diyor ki gözyaşlarının yanaklardan süzülerek inmesi. Benim kızlarım çok duygusaldır arkadaşlar. Balık burcudur. Böyle her şeyde ağlarlar. Yani böyle, böyle bir şey söylüyorum bazen. Mesela bana sarılıyor falan Zeynep, Ebral neyse. Ya diyorum ki keşke benim de babam olsaydı da yaşasaydı da ben de sarılsaydım diyorum. Bir bakıyorum Zeynep hemen ağlıyor. Hemen gözünden yaş hazır böyle. Yaş burada bekliyor. En ufak bir şey oldu mu hemen akıyor. Maalesef istemediğimiz bir durum ama duygusal bir olay. Şimdi arkadaşlar bunun kılcallıkla bir alakası yok. Çünkü burada şöyle bir şey yaşanıyor. Diyelim burası bizim yanağımız olsun. Buradaki gözyaşı damlası aslında yanağımıza yapışıyor. Yani farklı moleküllerin birbirine yapışmasına biz adezyon diyoruz. Adezyon etkisi yeterli olmadığı için gözyaşının sonuçta bir ağırlığı var aşağı doğru ve bu ağırlık adezyon etkisini kırıyor. Yani yeniyor ve aşağı doğru akıyor. Yani bu kılcallık falan değil. Gömlek cebindeki kalemden akan mürekkebin gömlek üzerinde dağılması. En istemediğimiz olay budur arkadaşlar. Bir kumaşın üzerine bir şey damladığında bu mürekkep olabilir, yemek yerken böyle salçalı yağlı bir yemek olabilir. Ne oluyor? Aslında kumaşın içerisinde incecik incecik böyle gözenekler var arkadaşlar. Yani bizim göremediğimiz kadar küçük kılcal borular var aslında. Dolayısıyla bu borularda bu dökülen mürekkep buradan ne yapıyor? İlerliyor, ilerliyor, buraya geliyor. Buradan ilerliyor, buraya geliyor derken Bütün kumaşa, yani böyle etrafına ne yapmış oluyor? Mürekkep yayılmış oluyor. Oradaki kılcal borularda ilerleme söz konusu, yani bu kılcallık etkisidir. Islak zemine çorapla basıldığında ayakların ıslanması, yine aynı mevzu arkadaşlar. Sonuçta çorapta bir kumaş, kumaşın içerisinde ince borularda sıvı ilerliyor. Bu da kılcallık etkisiydi. Şöyle de düşünebiliriz arkadaşlar. Mesela bir peçeteyi yere koyduğumuzda, yani ıslak bir zemine döktüğümüzde su nasıl çekiliyor? Aslında peçetenin içerisinde bizim göremeyeceğimiz kadar küçük boşluklar var, kılcallıklar var. İşte bu kılcallıkların içerisine aslında o sıvı giriyor böyle buralara ve sıvı zeminden emilmiş oluyor. Yani peçetenin suyu emmesiyle çorabın suyu emmesi arasında bir fark yok. Bu kılcallık etkisidir. Civa ile dolu olan kaba ince bir boru daldırıldığında civanın boruda alçalması ne dedik? Bazen yükselir. Adezyon kohezyondan daha büyükse yükselir. Kohezyon adezyondan büyükse alçalır dedik. Bu olay kılcallıktır. Dolayısıyla cevabımız iki, üç, dört yani E şıkkı oldu. Bir öğretmen adezyon kohezyon kuvvetleri etkisiyle gerçekleşen yüzey gerilimini öğrencilere göstermek için cam yüzeyin üzerine pipetle bir su damlası bırakıyor. Öğretmen düzenekte sıcaklığı sabit tutarak bir değişiklik yaptığında su damlasının görünümü şekil ikideki gibi oluyor. Yapılan bu değişiklikle elde edilen sonucu öğrencilerin yorumlamasını istiyor. Buna göre verilen öğrenci yorumlarından hangisi kesinlikle yanlıştır? Şimdi baktığımızda su damlası zemine biraz bulaşmış. Yani şuradan bulaşmış, şuradan bulaşmış, buradan bulaşmış. Yani bu zemini aslında bu ne yapmış? Islatmış. Islattığı için biz diyoruz ki burada su moleküllerinin kendi aralarındaki kohezyon etkisi su molekülleri ile cam yüzey arasındaki adezyon etkisinden daha zayıftır. Yani adezyon etkisi daha fazla olmuş ki ıslanma olmuş. Yani oraya bulaşmış diyoruz. E buraya baktığımızda daha fazla miktarda bulaşma söz konusu. Yani daha fazla temas ediyor. Demek ki burada da adezyon kohezyondan büyük ama burada daha da büyük. Yani adezyonun kohezyona göre galibiyeti daha da artmış. Yani aralarındaki fark artmış. Örnek veriyorum. İşte burada beşe dört iken kafadan atıyorum tabii. Burada altıya iki falan olmuş. Yani aralarındaki fark artmış. Değerleri tabii sıktım yani. Farkın arttığını anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bir öğrencimiz demiş ki, diyor ki su yüzeyi daha fazla ıslatan bir sıvı haline gelmiştir. Evet, daha fazla noktadan temas ediyor. Bu kesinlikle doğru. Adezyon kuvvetinin kohezyona göre etkisi artmıştır. Evet, burada da adezyon kohezyondan büyüktü. Ama burada adezyon kohezyondan daha da büyük. Yani etkisi artmış. Evet, doğru. Suyun içine tuz katılmıştır diyor. Suyun içerisine eğer tuz katılsaydı suyun kohezyon etkisi artardı. Dolayısıyla yüzey gerilimi de artardı. Kohezyon etkisi arttığında su böyle yayılmayı değil de daha küresel durmayı tercih ederdi.
Sanki şöyle olurdu bakın, yani aşağı yukarı çiziyorum tabii ki. Şöyle şöyle olurdu. Biraz daha hani küresel görünürdü. Yani biraz daha az noktadan temas ederdi. Dolayısıyla suyun içine tuz katılmış olamaz. Hani bu yanlış. Cam yüzey yerine başka bir yüzey kullanılmıştır diyor. Eğer buradaki yüzeyi değiştirirsek sonuçta cam yüzeyi ile su arasındaki adezyon farklıdır. İşte buraya siz diyelim kafadan atıyorum yine metal bir yüzey getirdiniz. Metal ile su arasındaki adezyon farklıdır. Dolayısıyla adezyon değişince de ne olmuş olur? Buradaki üstünlük farkı değişmiş olur. Yani cam ile su arasındaki adezyon farkı azdır belki. Buraya koyduğunuz başka bir zemin ile su arasındaki adezyon farkı daha fazladır. Yani böyle bir şey de olmuş olabilir. Suyun içine deterjan katılarak evet ne olur? Suyun kohezyon etkisi zayıflatılır. Yüzey gerilimi zayıflatılır. Yüzey gerilimi zayıflayınca da su ne yapar? Daha da oraya yayılır. Yani kohezyon etkisi zayıfladığı için oraya iyice yayılır. Yani bu da olmuş olabilir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Aşağıdaki olaylardan hangisi adezyon ve kohezyon kuvvetleri dışında başka bir fiziksel ilkeye dayanmaktadır diyor. Yani adezyon kohezyonla ilgili değildir diyor. Suyun nemli kumaşta nispeten daha kuru bölgelere taşınması nedir arkadaşlar? Bir kumaşın üzerine bir su döküldüğünde, yani burası nemleniyor ama bu nem burada kalmıyor. Ne oluyor? Kumaşın içerisindeki incecik kılcal boşluklar, yani boru diyebiliriz bunlara. Kumaşın gözenekleri var ya, onlardan dolayı su buralara ne yapıyor? Bu kılcallıkların içerisine içerisine ilerliyor ve yayılmış oluyor. Yani bir yere damlayan suyun etrafa doğru yayılması adezyon ve kohezyon kuvvetlerinin etkisiyle gerçekleşir. Çünkü sonuçta buradaki boşlukları bir kılcal boru gibi düşüneceğiz. Bu da su molekülü. Suyun kılcal boruya yapışması iki farklı madde olduğu için adezyon etkisi. Bunun peşindeki su moleküllerini birbirine zincir gibi getirmesi, yani peşindeki su moleküllerine yapışa yapışa onları da kendine doğru hareket ettirmesi, su molekülleri yani aynı cins moleküller arasında olduğu için kohezyonla alakalıdır. Yani bu kılcallık zaten adezyon kohezyon. Yağmur damlasının küresel şekil alması, bu da kohezyon etkisiyle ortaya çıkan yüzey geriliminin bir sonucudur. Yağmur damlasının böyle armut gibi bir şekil almasının nedeni buradaki su molekülünü buradaki su molekülünün tutmasıdır. Buradaki su molekülünü buradaki su molekülünün tutmasıdır. Yani bunların aşağı düşmesine izin vermiyor, birbirlerini tutuyorlar. Su molekülleri arasındaki bağlar güçlü olduğunda, yani kohezyon etkisi güçlü olduğunda ne oluyor? Bir su molekülü diğer su molekülünün aşağı düşmesine izin vermiyor. Dolayısıyla bunlar birbirini tuttukları için böyle küresel bir görünüm alıyorlar. Bu da tabii aynı cins moleküllerin birbirine tutunmasına da biz ne diyorduk? Kohezyon etkisi. Kohezyon etkisiyle suyun sanki böyle şeffaf bir torbada duruyor gibi görünmesine biz yüzey gerilimi diyoruz. Yani burada etrafında gergin bir zar var aslında. Bu yüzey gerilimidir. Ama yüzey gerilimini oluşturan ana etken nedir? Kohezyon kuvvetleridir. Dolayısıyla bu da adezyon kohezyonla ilgilidir.
Spor malzemeleri yapımında ıslanmayan kumaşların kullanılması. Bir kumaşın ıslanmaması ne demektir? Kohezyon etkisinin adezyon etkisinden fazla olması anlamına geliyor. Eğer adezyon kohezyondan fazla olursa oraya bulaşır. Ama kohezyon adezyondan büyük olursa oraya bulaşmaz. Yani ıslanmaması için adezyon ve kohezyonla ilişkili bir şeyleri değiştirmen gerekiyor. Yani onlarla ilgili bir kavram bu. Yumurtanın tazeliğinin suyun içine atılarak kontrol edilmesi. Yani böyle işte yumurta taze mi yoksa işte bayat mı olduğunu suyun içerisine atıyorsun. İşte batıyorsa işte bayattır, işte yüzüyorsa tazedir gibi yorumlar yapılıyor. Yani yumurtanın nerede kaldığına göre onun taze ya da bayat olduğunu söylüyorsun. Bu da kaldırma kuvvetiyle ilgili bir olay. Yani adezyon kohezyonla bunun bir alakası yoktur. Dolayısıyla farklı bir ilkeye dayanmaktadır. Sudan çıkan fırçanın uçlarının birbirine yapışması. Fırçayı sudan çıkarttığınızda fırçanın böyle tellerinin birbirine yapışmasının nedeni nedir aslında? Buradaki telde su molekülleri kalmış. Sonuçta ıslanmış. Buradaki telde de su molekülleri kalmış. Dolayısıyla bu tellerdeki su moleküllerinin birbirlerini çekmeleri ve yapışmaları. Yani fırça normalde çıktığında bu şekilde ama bunda su molekülü var, bunda su molekülü, bunda su molekülleri, etrafında hepsinin su molekülleri var. Ve bu su molekülleri birbirlerini çekiyorlar ve fırça böyle telleri böyle yapışıyor. Yani aslında su moleküllerinin birbirine yapışması nedir o? Adezyon mu, kohezyon mu? Aynı cins molekül olduğu için kohezyondur. Dolayısıyla bu da bununla ilgilidir. Cevabımız D şıkkı. Murat saf sudan özdeş birer damlayı su ile aynı sıcaklıktaki plastik ve metal yüzeylere damlattığında plastik yüzeydeki su damlasının diğerine göre daha küresel bir yapıda olduğunu fark ediyor. Hemen bunu yapalım yoksa unutacağım ben. İki tane yüzeyimiz varmış. Bir tanesi neydi? Metal yüzey. Burası metal. Bir tanesi de plastik bir yüzey. Aynı sıcaklıkta, su damlaları aynı sıcaklıkta, metal ve plastik de aynı sıcaklıkta. Yani ısı alışverişi söz konusu değil. İkisine de su damlasını damlatıyor. Plastik yüzeydeki su damlasının daha küresel olduğunu söylüyor. Yani buradaki su damlası, örnek veriyorum, İşte şu şekilde bir görünüm alıyorsa metale dökülen su damlası ise şu şekilde bir görünüm alıyor. Suyun bahsedilen yüzeylerde arasındaki adezyon kuvveti su molekülleri arasındaki kohezyon kuvvetinden büyük olduğuna göre. O zaman burada da adezyon kohezyondan daha büyük, burada da adezyon kohezyondan daha büyük. Dolayısıyla burada da ıslanma olayı gerçekleşmiş diyoruz. Burada da ıslanma olayı gerçekleşmiş diyoruz. Tamam mı? Diyor ki hangileri doğrudur diyor. Metal yüzeyi ıslatmıştır diyor. Evet, çünkü adezyon kohezyondan büyük olunca ıslanma olayı gerçekleşiyor. Yani oraya bulaşmış. Su ile plastik yüzey arasındaki adezyon kuvveti su ile metal yüzey arasındaki adezyon kuvvetinden küçüktür diyor.
Şimdi burada mı adezyon daha büyük, burada mı adezyon daha büyük? Kohezyon zaten aynı. Niye aynı? Çünkü buradaki su ile buradaki su birebir aynı su. Yani sıcaklıkları falan her şeyi aynı su. Dolayısıyla bunların ikisi de aynı olduğu için bunların kohezyonları aynıdır. Aynı cins, e, sıcaklık da aynı. Dolayısıyla diyelim bunun kohezyonuna beş dedim. Bunun da kohezyonuna beş dedim. Şimdi burada adezyon kohezyondan çok büyük. Yani mesela sekiz. Ama burada adezyon kohezyondan biraz büyük. Örnek veriyorum altı. İşte şimdi anladık. Yani suyun kohezyonu, su aynı cins ve sıcaklığı da aynı olduğu için yani her şey aynı, kohezyon aynı. Ama suyun metalle olan ilişkisi, muhabbeti adezyon sekiz, yani daha fazla. Suyun plastikle olan farklı cins moleküller adezyon etkisi daha zayıf. Yani altı. Böyle örnek verebilirim. Bir daha baktığımızda ne diyor? Su ile plastik arasındaki adezyon kuvveti su ile metal arasındaki adezyondan küçüktür diyor. Bakıyorsun plastikteki adezyon bu kadar, metaldeki adezyon bu kadar. Yani küçük oluyor. O zaman bu da doğru. Plastik yüzeye damlatılan su damlasının kohezyon kuvveti metal yüzeye damlatılan su damlasının daha fazladır diyor. Hayır, aynı su, cins aynı, sıcaklık aynı. O yüzden bunların kohezyonları aynı olmalıydı. Yani bu yanlış. Cevabımız bir ve iki, C şıkkı. Murat kirlenmiş gömleğini suyla yıkamak istiyor fakat suyun gömlekteki lekeleri temizlemediğini görüyor. Buna göre Murat suyun özelliklerinden hangilerini azaltırsa gömlekteki lekeleri temizleyebilir. Şimdi leke çıkartan özellikler yüzey gerilimini zayıflatan özelliklerdir. Şimdi lekelerin çıkması için suyun lekelere nüfuz etmesi gerekiyor değil mi? Dolayısıyla su moleküllerinin bir arada durmayı tercih etmemesi gerekiyor. Eğer su molekülleri bir arada durmak isterse o zaman lekeye bulaşmaz. Derler ki biz bir arada duracağız, lekeye bulaşmak istemiyoruz. Ama bunları bir arada durmasını engellersen, yani parçalarsan nasıl parçalayacaksın? Kohezyon etkisini zayıflatarak ya da yüzey gerilimini azaltarak. Yüzey gerilimini azalttığında su molekülleri paramparça olur ve başka lekelere hücum eder. Yani lekelere nüfus eder ve lekeleri çıkartır. Yani lekelerin çıkması için bizim burada yüzey gerilimini azaltmamız gerekiyor ya da kohezyon etkisini azaltmamız gerekiyor ki lekeler çıksın. Peki hangileri azalırsa demişti. Sıcaklık azalırsa kohezyon etkisi artar, yüzey gerilimi artar. Dolayısıyla sıcaklığın azalmasını değil artmasını isteriz. Hani lekeler çıkmadığında altmış dereceden doksan dereceye çıkartırız ve öyle yıkarız. Yani daha sıcak halde yıkarız ki lekeler çıksın değil mi? Demek ki sıcaklığın azalması değil artması gerekiyor. Peki kohezyon azalması gerekiyor dedim. Yüzey gerilimi o da azalması gerekiyor dedim. O zaman cevabımız iki ve üç yani D şıkkı.
Damlalık yardımıyla özdeş iki madeni paranın üzerine yavaşça damlatılan K ve L sıvılarının sıcaklıkları ve madeni paranın üzerine sığdırılabilen damla sayıları verilmiştir. Sıvı damlalarının hacimleri eşit olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi baktığımızda birinci yargı K sıvısının yüzey gerilimi L sıvısından büyüktür diyor. Yüzey gerilimi büyükse kohezyon etkisinin de büyük olması lazım. K'nın kohezyonu L'den büyük mü gerçekten? Bakıyorum K sıvısı T sıcaklığında, L sıvısı da T sıcaklığında olduğunda, yani şartlarını aynı hale getirdim. İki tane paranın üzerine bunları damlatıyormuşuz. Şöyle para yüzeyleri olsun, paralar özdeş falan. Şimdi diyor ki K sıvısından n tane damla, örnek veriyorum yirmi tane damla K sıvısından damlatabiliyorum. Demek ki bunlar böyle birbirlerini tuttukları için yirmi damlayı bu paranın üzerine sığdırabiliyorum. Tabii hepsini çizmeyeceğim. L sıvısından ise yirmi eksi iki. Hani n'e ben yirmi dedim ya, yirmi eksi iki on sekiz. Demek ki buraya da on sekiz tane L sıvısının damlasını sığdırabiliyorum. Neden buraya daha az sığdırabiliyorum? Demek ki bu moleküller birbirlerini fazla iyi tutamıyorlar. Yani eğer bu moleküller birbirlerini daha iyi tutabilselerdi yirmi değil ben buraya otuz tane sığdırırdım. İşte buradan çıkacak sonuç şu. Hangi moleküller birbirlerini daha iyi tutuyorlar? K parasının üzeri, K molekülleri, yani bunlar birbirlerini daha iyi tutuyorlar. Dolayısıyla K'nın kohezyon etkisi, birbirlerini tutmaları kohezyon. L'nin kohezyon etkisinden daha fazladır diyorum. Bu da bana bunu söylüyor, yani doğru. X maddesi K sıvısının yüzey gerilimini düşürmüştür diyor. Şimdi K sıvısının içerisine X maddesini eklediğimde bakıyorum ki ne oluyor? N tane molekülü yine sığdırabiliyor. Ama iki T sıcaklığında N tane molekülü sığdırıyor. Normalde sıcaklığın T'den iki T'ye gelmesi onun kohezyon etkisini zayıflatmaz mı? Zayıflatır, sıcaklık artıyor. Kohezyon etkisi zayıfladığında bu artık yirmi damla değil de örnek veriyorum on beş damlayı tutabilmesi gerekiyor. Çünkü kohezyonu zayıfladı. Ama bunun içerisine katılan X maddesinden dolayı bu on beş damla değil de beş damla daha yine tutabiliyor. Yani bu yine yirmi tane damlayı tutabiliyor. Demek ki bu X maddesi K'nın kaybettiği kohezyon etkisini ona geri kazandırıyor. Yani K'nın sıcaklığı arttığı için kohezyonu zayıflıyor ya. X maddesini eklediğimiz için de kohezyonu tekrar güçleniyor ve yine yirmi taneyi kaldırabiliyor. Yani sıcaklıktan gelen olumsuzluğu X maddesi tolere ediyor. Demek ki X maddesi K'nın yüzey gerilimini düşürmedi, arttırdı. Çünkü kohezyonu arttırmışsa yüzey gerilimini de arttırmıştır. L sıvısının sıcaklığı arttırılırsa madeni paranın üzerine n kadar damla sığdırabilir diyor. Şimdi bakıyorum L sıvısına, şu anda N eksi iki tane damla sığdırabiliyor.
Peki sıcaklığını arttırdığımda, yani T'den iki T'ye çıkarttığımda ne olacak? Sıcaklık artarsa kohezyon etkisi zayıflayacak. Yüzey gerilimi de zayıflayacak. O zaman N eksi iki değil belki N eksi beş tane tutabilecek. Yani yirmi eksi ikiden on sekiz tane tutuyordu T sıcaklığında diyelim. Eğer ben bunu iki T yaparsam bu sefer belki işte N eksi beş yani on beş tane tutabilecek. Kohezyonu ve yüzey gerilimi azaldığı için. Ama burada diyor ki N tane tutar. N'e biz yirmi dedik, yani yirmi tane tutar diyor. Hayır, artmaz azalır demesi lazımdı. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı oldu. Çok güzel bir soru gerçekten. Şekil birde verilen kaptaki suyun üzerine eşit uzunluktaki kibrit çöpü ve metal ataş. Bakın bir tanesi tahta, çünkü kibrit çöpü tahta. Peki diğeri metal. Ataş yavaşça bırakıldığında cisimler suyun içerisine girmeden dengede kalıyor. Yani suyun içerisine girmeden demesi yüzey gerilimini anlatmaya çalışıyor. Sıvıların üst kısmının gergin bir çarşaf gibi olması ve bırakılan cisimlerin suya hiç girmeden orada sanki bir çarşafın üzerinde kalıyor gibi kalması yüzey gerilimidir. Buna göre üstten görünümü şekil ikideki gibi olan A bölgesine yavaşça deterjan damlatılırsa hangileri doğru olur diyor. Şimdi deterjan yüzey gerilimini zayıflatan bir faktördür. Dolayısıyla deneyini konu anlatım videolarında izletmiştim. Yani parmağımıza deterjan sürüp işte karabiberlerin olduğu bir sıvının olduğu tabağa parmağımızı daldırdığımızda deterjan sıvının yüzey gerilimini yırttığı için, yani parçaladığı için ne oluyor? Oradaki karabiberlerin hepsi kenarlara doğru kaçışıyorlar. İşte burada da aynısı olacak. Yani biz A bölgesine deterjanı döktüğümüz anda bu bölgedeki yüzey gerilimini yırtmış olacağız. Sanki bir balonu patlatmış gibi. Dolayısıyla ne olacak? İki bölgede bir anda kenarlara doğru fırlayacak. Yani şu bölge bu tarafa doğru, şu bölgede bu tarafa doğru fırlayacak. Hani bir balonu patlattığınızda balonun iki tarafı da böyle bir anda birbirinden ayrılır ya. İşte burada da gergin bir yüzey var aslında. Biz yüzey gerilimini deterjanla yırtıyoruz. Dolayısıyla böyle kenarlara doğru açılacak. A bölgesindeki suyun yüzey gerilimi azalır kesinlikle, çünkü deterjan yüzey gerilimini azaltıyor. Kibrit çöpü ve ataş birbirinden uzaklaşır. Dediğim gibi yırtılan bir balon gibi ikisi de sağa ve sola kaçışacaklar. Yani bu doğru. Su içine batma ihtimali fazla olan kibrit çöpüdür diyor. Arkadaşlar tamam, biz suyun yüzey gerilimini azalttık. Dolayısıyla artık batma ihtimalleri var. Ama hangisinin batma ihtimali daha fazla? Tabii ki de metalin batma ihtimali daha fazla. Çünkü metalin öz kütlesi suyun öz kütlesinden büyük. Ama buradaki kibrit çöpü dediğimiz tahta. Tahtanın öz kütlesi suyun öz kütlesinden küçük. Dolayısıyla yüzey gerilimi yırtılsa dahi kibrit çöpünün batma ihtimali çok zor. İyice ıslanacak, suyu çekecek, belki o zaman batar. Ama metal öz kütlesi sudan daha büyük olduğu için daha çabuk batar. Dolayısıyla batma ihtimali fazla olan kibrit çöpü değil metaldir. Yani bu yanlış. Cevabımız bir ve iki ve D şıkkı oldu.
Ve geldik bu testin son sorusuna. Gerçekten çok güzel bir soru. Tam sınav tarzında bir soru. Dikkatli bir şekilde dinleyelim ve öğrenelim. İki özdeş fırça birebir aynı K ve L sıvılarına daldırılıp bir süre beklendikten sonra şekil bir ve şekil ikideki gibi dengede kalıyorlar. Fırçalar kapanma eğiliminde olmalarına rağmen, yani normalde bu fırçalar kapanmak istiyor. Sıvılar tarafından şekildeki gibi dengelendiklerine göre K sıvısının niceliklerinden hangileri L sıvısına göre daha büyüktür diyor. Şimdi biz neyi arıyoruz? K'nın L'den büyük olduğu nicelikleri. Hemen bunu bir yere not alman lazım. Yoksa soruyu çözerken sürekli dersin ki soru benden neyi istiyordu? K mı L'den büyüktü, L mi K'dan büyüktü? Yani vakit kaybına neden olur. Ama bunu anladığın anda hemen buraya not alırsan vakit kaybı yaşamazsın. Şimdi birkaç tane farklı yorum yapacağım. Şimdi K sıvısına daldırılan fırçanın daha açık bir şekilde kaldığını, L'ye daldırılan fırçanın daha kapalı olduğunu görüyoruz. Buradan biz kohezyon kuvvetleri hakkında bir yorum yapabiliriz. Kohezyon neydi? Aynı cins moleküllerin birbirini tutması, bir arada olma isteği. Şimdi K sıvısına daldırılan fırça taneleri arasında daha büyük sıvı molekülleri, mesela bu kadar sıvı molekülü var. İşte buraya baktığında burada bu kadar sıvı molekülü olduğunu görüyorum. Yani sıvı moleküllerinin daha büyük öbekler halinde olduğunu görüyorum. Yani daha fazla bir arada kalabilmişler. Ama L'ye baktığımda daha az sıvı molekülünün bir arada kalabildiğini görüyorum. Yani K'daki fırça taneleri daha açık olduğu için tanenin biri burada, biri burada, biri burada diyelim. İşte K'da şu kadar su öbekleri oluşmuş. Bu kadar su molekülleri, ya su değil de K sıvısı işte bir arada durabilmiş. Yani daha büyük birliktelikler söz konusu. Demek ki K sıvısının molekülleri birbirlerini daha çok seviyor. Ama L fırçasına baktığımda taneler birbirine daha yakın olduğu için daha az sıvı moleküllerinin bir araya gelebildiğini, yani mesela şu kadarı bir araya gelmiş, burada bu kadarı bir araya gelmiş şeklinde düşünebilirim. Demek ki L'nin molekülleri birbirlerini fazla tutamıyorlar. K'nın molekülleri daha fazla bir arada öbeklenme olduğu için birbirlerini daha fazla tutabiliyorlar. Demek ki K'nın kohezyon etkisi L'den daha büyüktür. Dolayısıyla kohezyonla yüzey geriliminin yorumu benzerdi. Demek ki K'nın yüzey gerilimi L'nin yüzey geriliminden de daha büyüktür diyebilirim. Şimdi bir başka yorum yapacağım sizlere. Belki bu hani kafanıza yatmamıştır diye. Şöyle bir yorumla yapmak istiyorum. Mesela ben sizin elinize iki tane çarşaf verdim. Tamam mı? Hatta şey verdim. Esneyebilen, böyle gergi, gerdirilebilen bir e, plastik verdim. Mesela bir balonun zemini var ya, hani böyle istediğin kadar gerdirebiliyorsun. Onu düz bir şekilde sana verdim. Ve bu balon plastiğinin üzerine ben iki tane böyle çizik, iki tane derken yani şöyle çizikler çizdim. Yani fırça tanelerinin telleri gibi.
Diğerinin üzerine de aynı şekilde ben çizdim bunları. Ve sen bunları gerdireceksin. Yani biriniz buradan tutacak, bu tarafa doğru çekecek. Biriniz de buradan tutacak ve bu tarafa doğru çekecek. Şimdi buradaki zar ya da işte zemin ya da o plastik ne kadar fazla gerilirse buradaki taneler birbirinden o kadar fazla açılır. Yani eğer sen bunu çok gerdirebilirsen benim çizdiğim tanenin bir tanesi buraya gelir, bir tanesi buraya gelir, bir tanesi burada kalır. Yani çok gerdirebilmişsen. Ama fazla gerdirememişsen bunlar nedir? İşte bir tanesi örnek veriyorum şuraya gider, bir tanesi şuraya gider, bir tanesi şuraya gider. Yani daha fazla gerdirebildiğin daha açık görünür. İşte K sıvısının içerisine bırakılan daha açık görünüyor. Demek ki daha gergin. Yani yüzey gerilimi daha büyük. Yüzey gerilimi K'nın, K'nın yüzey gerilimi L'nin yüzey geriliminden daha büyük olduğu için kohezyonu da daha büyüktür. Yani yine aynı yoruma bir farklı mantıkla ulaşabiliyoruz. Yani daha iyi anlaşılsın diye böyle farklı anlatmaya çalışıyorum. Şimdi yüzey geriliminde dediğimiz gibi K büyük L olduğu burada ispatladık. Leke çıkarma gücü. Leke çıkarma gücünde yüzey gerilimi zayıf olan daha iyi leke çıkartır. Dolayısıyla hangisinin yüzey gerilimi daha zayıf? L'nin yüzey gerilimi daha zayıf. O zaman L daha iyi leke çıkartır. Dolayısıyla leke çıkartmada L K'dan daha etkili. Dediğim gibi lekenin çıkabilmesi için ne olması lazım? O sıvının lekeye nüfuz edebilmesi lazım. Dolayısıyla sıvı molekülleri kendilerini fazla sevmeyecekler ki diğer moleküllere yönelsinler. Kendilerini fazla sevmeyecek ne demek? Yani kohezyonları, yani yüzey gerilimleri zayıf olmalı. Yüzey gerilimi ne kadar zayıfsa o kadar lekeye saldırır ve çıkartır. Dolayısıyla yüzey gerilimi zayıf olan L olduğu için L daha iyi leke çıkartır diyeceğiz. Şimdi kohezyon etkisi. E biz kohezyon etkisinde de K'nın L'den daha güçlü olduğunu söylemiştik. O zaman sorumuzun cevabı bir ve üç D şıkkı. Bir sonraki testimizde görüşene dek kendine ve sevdiklerine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.